Ey mutsuzluğa düşmüşlerin yardımcısı! Ey yoksulların zenginliği! Ey zayıfların gücü! Ey fakirlerin hazinesi! Gariplerin sığınağı! Ey tek güç ve kudret sahibi!
Hayırlı günler dileriz değerli dostlar.
Ey ihsanıyla tanınan keremi sonsuz Rabbim!
Yazır Mahallesi Yesa Gold sitelerindeyiz. Hizmetimizi merhum Ahmet Olcay, Süleyman Şakalak, Ali Sami İyi oldu, Süleyman Karahan ve merhume Rahime
Efendimiz ve yakınları hürmetine sıkıntılarımı gider. Ey Rabbim!
Gülcüler adına an itibariyle gerçekleştiriyoruz.
Sen sıkıntılarıma karşı hazırlığım, musibetim anında ümidim, yalnızlığımda arkadaşımsın.
Rabbim cümlesine rahmetiyle muamele etsin. Bu güzel ikramlarından dolayı da Rabbim hayır sahiplerinin hayırlarını en güzel şekilde kabul etsin. Yanında yakınında olan bütün dostlarımızı bir tatlı bir duaya davet ediyoruz. Buyurun gelin inşallah.
Gurbetimde dostum, kederli anımda beni ferahlatansın. İhtiyacım anında yardımıma koşan,